Dünyada komünizmin en çok yükseldiği dönem bin dokuz yüz altmışlı yıllar oldu. Sovyetler Birliği ve Doğu Bloku Moskova'nın komünist rejimi tarafından yönetiliyordu. Çin'de Mao putlaştırılmış ve ideolojisi şaşmaz bir yol gösterici olarak kabul edilmişti. Küba'da Fidel Castro'nun dikta rejimi hüküm sürüyordu. Komünist gerilla lideri Che Guevara, Kongo ve Bolivya'da gerilla savaşları organize etmeye çalışıyordu. Afrika, Latin Amerika ve Asya'daki diğer pek çok ülkeye komünist terör örgütlerinin veya komünist rejimlerin korkusu çökmüştü. Yine bu yıllarda komünist ideoloji daha önceden hiç umulmayan bir yerde patlak verdi. Batı gençliği arasında Marksist ideoloji hızla yayılmaya başladı. Bu ideolojik rüzgarda Herbert Marcuse adlı Marksist düşünürün önemli bir rolü vardı. Marcuse, Lenin tarafından işçiler, Mao tarafındansa köylüler olarak tanımlanan devrimci sınıfa yeni bir tanım getirmişti: Gençler. Ancak Marcuse temel bir konuda Lenin ve Mao ile tamamen aynı düşünüyordu. Bu, doğanın temel yasasının çatışma olduğunu ileri süren Darwinist dogmaydı. Marcuse'un çatışmaya olan inancı altmış sekiz kuşağını sokaklara döktü. Kuzey Vietnam lideri Ho Chi Minh lehine slogan atan İngiliz gençler protesto gösterileri düzenlediler. İtalya'da sol gruplar terör eylemlerine girişti.
altmış sekizin en büyük şiddet olayları ise Fransa'da patlak verdi. Önce Paris'teki Marksist öğrenciler üniversitelerini işgal ettiler. Yapılan kutlamalarda sosyalizm sloganları atılıyordu. Diğer sol grupların öğrencilere destek yürüyüşü düzenlemeleriyle olaylar büyüdü. Marksist gruplar otomobilleri parçaladılar, sokakları ve dükkanları tahrip ettiler. Paris birkaç gün içinde savaş alanına döndü. Kızıl bayraklar altında yürütülen bu barbarlık ancak aylar sonra bastırılabildi. altmış sekiz öğrenci olayları bir domino etkisi içinde pek çok ülkeye yayıldı ve her defasında toplumsal çatışmalar, terör eylemleri ve hatta iç savaşlara neden oldu. Yaşadıkları dönemin siyasi ve ekonomik sorunlarından bunalan gençler, komünizmin bir çözüm yolu olduğunu zannetmişlerdi.
altmış sekiz kuşağının komünist ideolojiye kapılmasının önemli bir nedeni daha vardı. Bu gençleri yetiştiren eğitim sistemi, onlara bir komünist olmak için gereken temel felsefi eğitimi tüm detaylarıyla veriyordu. Çünkü Karl Marx'ın ifadesiyle komünizmin doğa bilimleri açısından temeli olan Darwin'in evrim teorisi, okullarında kendilerine bilimsel bir gerçek gibi öğretiliyordu. Darwin'in insan çatışarak gelişen bir hayvandır iddiasına inanan gençler terör ve anarşiye sürüklenmekte gecikmediler. Hatırlarsak Darwin'in evrim teorisi Çin komünizminin de gelişmesine zemin hazırlamış, Mao'nun kanlı rejimi Darwinizmin oluşturduğu ideolojik temel üzerine yükselmişti. Tüm bu tablo bize önemli bir gerçeği göstermektedir. Komünist ideoloji, insanı bir hayvan türü olarak gören ve çatışmakla geliştiğini düşünen bir dünya görüşünün sonucudur. Eğer toplumda bu dünya görüşü yaygınlaşırsa, komünizmin gelişmesi de kaçınılmaz olur. Komünizm uygun bir siyasi ve sosyal ortam bulduğunda yeniden örgütlenir ve yeniden kan dökmeye başlar.
Sovyetler Birliği'nin ve eski Doğu bloku ülkelerindeki komünist rejimlerin yıkılmış olması bu konuda bir rehavete neden olmamalıdır. Komünizm hala dünya için bir tehlikedir. Çünkü bu ideolojinin temel felsefesi hala ayaktadır. Bu temel, yani Darwinizm ve materyalizm ayakta durdukça komünizm de insanlığın başına bela olmaya devam edecektir. O halde çözüm bu felsefi temeli çürütmekten geçmektedir. Zaten bilimsel bir dayanağı olmayan bilimsel bulgular tarafından reddedilen Darwinizm ve materyalist felsefenin toplumlara bir gerçek gibi empoze edilmesine artık bir son verilmelidir. İnsanlar birbirleriyle boğuşmak için var olan hayvanlar olmadıklarını, Allah'ın yarattığı ve onun öğrettiği ahlaka göre yaşayacak onurlu birer varlık olduklarını anlamalıdırlar. Bu gerçek anlaşıldığında hem komünizm hem de insanlığa felaketler getiren diğer bütün ideolojiler de ortadan kalkacak, insanlık barış, huzur ve kardeşlik içinde yaşayacaktır.